Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılan parlamento ve uzmanlar meclisi seçimleri İran'da beka sorununu ön plana çıkardı. İran'da yaşayan Azerbaycan Türklerinin sayısı oldukça fazladır. iki bin dokuz yılında İran'da bir gösteri gerçekleşmişti. Belucistan'da meydana gelen kaygı sonucunda sınır güvenliği sorunu ön plana çıkmıştı. İran dışarıya karşı gücünü yaydıktan sonra Suriye'de meydana gelen iç savaş için çok para harcadı. iki bin yirmi yılından günümüze kadar istihbarat zaafını gösteren suikastlerle karşılaştı. Bunun yanında var olan enflasyon ile İran parasının değeri çok düştü. Bu konular tek bir başlık altında toplandığı zaman ortaya büyük bir kaygı çıkıyor. Parlamento seçimleri için on beş bin aday çıkmıştır. Adaylar kontrollü bir şekilde süzgeçten geçirilmektedir. Çünkü hem iç siyasi dinamiklerde hem de dış siyasi dinamiklerde çok büyük bir kaygı mevcuttur. Bu kaygı, rejimi ayakta tutmak ve toprakları koruyabilmektir. iki binli yılların başında İran Devrim Muhafızları Komutanı, enilerek iki bin on beş yılında, İran topraklarının sınırı yoktur, İran'ın ideolojisinin sınırları vardır, demişti. Şu ana kadar gelinen noktaya baktığımız zaman reformculara verilen krediler bitti. Çünkü reformcular zamanında Amerika Birleşik Devletleri'ne nükleer anlaşma yapılmıştı. Ama eski Başkan Trump döneminde bu güven boşa çıkmıştı. İran İslam Cumhuriyeti'ndeki Cumhuriyet kısmı giderek zayıflamıştır. Nitekim Ayetullah Hümeyni'nin torunu değişim umudunun olmadığını açıkladı. Reformculardan eski Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani de aynı şekilde hayal kırıklığını dile getirdi. iki bin on altı seçimlerinde B'lerde olan katılım, iki bin yirmi ikide B'ye, bir Mart iki bin yirmi dört seçiminde ise A'ya düşmüştür. Avrupa'daki seçimlerde de katılım gittikçe azalıyor ama İran'ın Avrupa'daki ülkelerden bir farkı vardır. İran'ı yönetenler Amerika Birleşik Devletleri'ne, biz içeride güçlüyüz, zihniyetini kanıtlamaya çalıştı. Katılımın oranı bu gücü gösterecekti ama yüzdelik dilimin düşmesi yönetenler açısından çok büyük bir handikap oluşturdu. Dış dünya için bu çok önemli bir durumdur. İran iki bin yirmi dört Ocak ayında B R I C S'e üye oldu. Şangay İşbirliği Örgütü'ne üye oldu. Suudi Arabistan'la diplomatik ilişkileri başlatma anlaşması imzaladı. Bütün bunları yapmasının sebebi, Amerika ve İsrail karşısında elinin zayıflamasından kaynaklanıyor. İran'ın, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e karşı kafa tutan söylemler ve eylemlerde bulunamadığını görüyoruz. Suriye'de İran'ın elinin çok güçlü olduğunu düşünmüyorum.
İsrail ile Azerbaycan'ın işbirliği yapması, Türkiye'nin Karabağ meselesinde Azerbaycan'a bu kadar destek vermesi, Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulması gibi faktörler İran'ın tehdit algılarını yükseltiyor. İçeride de reformcuları ve genç seçmen kitlesini hayal kırıklığına uğratacak şekilde daha otoriter bir rejime doğru kayılması söz konusudur. İran'da yaşayan gençler dış dünyaya fazla açıklar. Dışarıda olan bitenden haberdarlar ve yabancı dil bilenlerin sayısı oldukça fazladır. Kızlar iyi bir eğitim alıyorlar ve dolayısıyla talepler çok fazladır. İran rejimi ekonomik açıdan insanların taleplerini karşılayamaz hale geldi. İran'da tıkanıklık söz konusudur. Türkiye'ye karşı oluşan güvensizlik duygusu vardır. Reformcular iktidara gelirse, Amerika Birleşik Devletleri ve dış dünya ile olan ilişkiler yumuşar. Bu durum bizim için varoluşsal bir tehdit oluşturur, diye önemli kaygılarla ülkeyi yönetiyorlar. Devlet ve milletin birbirinden uzaklaşması çok tehlikelidir. İran hiçbir zaman Türkiye'ye güvenmedi. Güvenmesi gereken zamanlarda bile Türkiye'yi rakip olarak gördü. Bunun İran'a hiçbir yararı olmadı. İran hata yaptı. Eğer Türkiye ile İran birlikte hareket edip uzlaşabilseydi, İran'ın ekonomisi bugün daha iyi olurdu. Türkiye, İran'ın sahip olduğu ideolojisini hiçbir zaman yargılamadı. Türkiye, Azerbaycan ve Gürcistan ile ekonomik ilişkilerini geliştirdi. Şimdi baktığımızda Ermenistan, Ankara ile ilişkilerini geliştirmek için yaklaşıyor. Mahmud Ahmedinejad, Cumhurbaşkanlığı döneminde Mısır'ı ziyaret eden ilk İran Cumhurbaşkanı oldu. Ancak, bölge ve Sünni dünya ile olumlu ilişki kurma iradesi sonrasında devam ettirilmedi. İran'da var olan kaygıların devam etmesi, iç sorunların bitmeyeceği anlamına gelir ve İran'ın güçlü ve otoriter bir lidere ihtiyacı vardır. İran'ın lider konusunda eksiklik çektiğini düşünüyorum.